Şimdi bir vuracağım topa, gol olacak.
Mert, iyi misin?
Eyvah!
Mert, ne oldu? İyi misin? Ay kırılmış. Bir yerine kesildi mi? Ha? Elinde falan var mı? Ayağında bir şeyinde?
Ümit, bende bir şey yok ama ıı, topu attım da ben şey kırıldı.
Mert, bu annenin ta Çinlerden getirdiği el yapımı en sevdiği çaydanlığıydı. Kullanmıyordu, sürekli orada duruyordu. Ve bunun kırıldığını görürse bize çok kızacak.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, yapıştırmayı deneyeyim. Belki belli olmaz. Of Mert, neden dikkat etmedin? Şimdi annem bize çok kızacak. Bu herhalde. Bu ağız kısmı herhalde. Şu tabanı olsa. Kulunu da şöyle bir şekilde taksam. Ay, hiç alakası yok. Mümkün değil.
Aynısını yapamaz mıyız?
Hmm, aynısını ben yapamam. <gasps> Ama kimin yapacağını çok iyi biliyorum. Hadi gidelim.
Hmm, böyle miydi? Evet evet. Şöyle yapıyoruz. Birazcık daha sıkalım. Bir daha dön. Hmm, şimdi şöyle parmağımızı koyalım. Hmm. Bu toprak sanatını öğrendiğim çok iyi oldu. Artık tabakları kendim yaparım. Ah, geldim. Hoş geldin Ümit.
Aa, merhaba Sevcan. Oo, tam da işin ortasına geldim. Harika oldu.
Evet, tabak yapıyordum.
Yap, yapamamışsın herhalde daha.
Evet, daha yapmadım.
Tabaktan önce bize şöyle bir şey yapar mısın?
Bu da ne böyle?
Şey, o annemin çaydanlığıydı.
Evet Sevcan, onu annesi Çin gezisinden getirmiş ve el yapımıymış da o zamandan beridir onun için çok değerliydi ama Mert sağ olsun evdeki futbol deneyimiyle kendisine gol atmış oldu.
He, tamam anladım.
Sen yapabilir misin aynısından?
Yani ben de toprak sanatına yeni başladım ama yani deneriz tabii ki. O zaman ben bu hamuru şöyle düzelteyim. Çaydanlık yapalım.
Hadi bakalım.
Ha, nasıl yapıyor Ümit? Nasıl yapıyor? Ben de yapacağım.
Dur şimdi ona karışma sen. Önce bir annenin şu çaydanlığını aradan bir kurtaralım. Zaman kalırsa biz de deneriz.
Tamam.
Denemek ister misin sen de Ümit?
Hmm, yok ben istemiyorum ama Ali Mert biraz istiyormuş.
Tamam. Getir bakalım ellerini. Durduralım.
Nasıl yapacağım?
Bak çok sıkmayacaksın. Böyle şekil vereceksin, tamam mı eline? Ben çeviriyorum şimdi.
Tamam.
E, Ali Mert'cim tam olarak öyle değil. Elini böyle kenarında sabit tutuyorsun. Hafif dokunduruyorsun.
Hmm, şimdilik sen istersen Sevcan ablanı izle. Ondan sonra biz deneriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım böyle.
Evet, şöyle düzeltelim. İşte böyle.
Hmm.
Olmaya başladı.
Evet evet.
Etrafını sen yapmak ister misin Ümit?
Ay bilemedim ki, bozmayayım ya.
O bozulmaz bozulmaz. Getir bak, ellerini durdurdum. Gel bakalım Ali Mert. Şimdi ellerini şöyle koy.
Evet. Hı?
Çeviriyorum. Hı?
Ee, nereden akacak çaydanlık o ya? Ucu nerede?
Aa doğru, bize uç lazım.
<laughs> Şimdi yapacağım. Şöyle hafifçe öne doğru.
Ben de kulbunu takayım.
Hı.
Hı. Kapağı kırılmamıştı. Kapağını da taktık mı? E, ama Sevcan, alttaki hamurla üstteki kapağın rengi farklı.
Ümit bu şimdi ham hali kuruyacak ve rengi buna yaklaşacak.
Ha, iyi o zaman, tamam. E, nasıl kurutacağız?
Bu kendi kendine kuruyacak.
Çok teşekkür ederim Sevcan. <laughs> Hayatımızı kurtardın.
Rica ederim. Benzedi umarım.
Yani annesinin dikkatini çekene kadar bizi idare eder diye düşünüyorum.
Çok dikkatli ol Ümit.
Tamam tamam tamam.
Hadi Ümit eve gidip top oynayalım.
Ee, Ali Mert'cim topu biz bayağı bir süre bahçede oynayacağız. Öyle görünüyor. Çok teşekkür ederim Sevcan.
Rica ederim.
Ellerine sağlık. Hayatımızı kurtardın.
<laughs> Ne demek? Görüşürüz Mert. Dikkatli ol, tamam mı?
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bay bay.